Bir Cassidy oynayak ya. Cassidy oyunun en iyi karakteri ya. Aa, Brawlhaven'da güzel bir şekilde böyle çatıdan sektirip sonra Dare'la devam edip ondan sonra Dare'la Dare Dare Dare. Oha, baya böyle Infinite Dare kombosu çekebiliyorsun. <gasps> Sir Roland Crossover.
İtakoru.
Neden ayakkabıları farklı renk peki?
Yiğit. Ee, bozuk.
Oğlum Skyrim'de bir gelişmişiz Ömer. Kafayı yersin. Ben hangisiyim lan? Yine a- aga hangi rengi seçersek rakibimiz aynı rengimiz çıkıyor. Kafayı yiyorum artık. Bu arkadaş değil mi?
Ya nasıl aynı renk?
Aga işte beyazlıklar aynı. Adam skininden dolayı tanrı olmasını bekledim de.
Hadi be. Ya bak bu sorun o kadar iğrenç ki. Böyle iğrenç böyle. İğrencin iyisi. Konuşamadım bile. O kadar iğrendim.
Ya iyi mi oynuyor kötü mü oynuyor?
İğrenç.
Ay Grand Band'ı tutsaydım şey oluyordu. Aga o herif baya kötü oynuyordu side'la ama Rocket Lance'da bilmiyorum. Abi gelemedim.
Yani sıkıntı yok. Ben öyle bok gibi oynadım zaten şu an. <clears throat> Vah, bayağı.
Ömer.
Dur. Kendime geliyorum. Hazır mısın?
<laughs> Hazırım. Güveniyorum sana. Aa! Mm. Mm. Know your place. Know your place. Aa! Bir ara Skullgirls oynamam lazım. Bye bye. Let's go. Adamlar... Oh!
<laughs> Abi ya seni adam sandım. Sakatım herhalde.
<laughs>
Büyük. Ama yani ciddi ciddi sandım.
Aa! Allah, herifler taunt attı bize.
Aga dur, kendime geldim şu an.
Güveniyorum sana. Satmayacaksın bu maçı.
İlk, ilk başta benziyoruz, renkler aynı falan deyince anlam verememiştim. Daha demin cidden verdim.
<laughs> Ben sana diyorum oğlum. Bu yüzden on beş numara gözlüğü sen takıyorsun da benim gözlerim bu kadar. <laughs> Lan Ömer yine bana vurdu dermiş. <laughs> Allah. Neutral Six, Showtime. Cookie, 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 cookie. Oğlum ha, kim kim? Showtime. Hop. Know your place. Allah. Ama şimdi Grand anlatacağım ve hiçbir şey yapamam. Oh, <gasps> az kalsın gimpliyordu beni. Herif. Merhaba. Oh, bana nasıl değmedi lan o?
Boru.
Nice one. Ben o adamı aldın mı?
Hayır.
Öldü. Aa, recovery varmış. Nice. Ömer Senpai. Coming back.
Ah!
Now dying.
Harbiden öldüm.
Ben bunu alabilir miyim lan?
<coughs> Bilemedim. İstediğini yap kanka.
Öyle işlemiyor. <laughs> Ömer ölme artık.
Ben bir su alayım da geliyorum.
Okey. Combo Showtime.
Bayağı odaklandım şu anda, Ömer gitmişken size selam söyleyeyim.
Ben bunu alabilir miyim deyip adamların eline veriyorsun kanka. Yemin ediyorum kendimi Hadi Baba reklamındaki babalar gibi hissediyorum.
Easy! Easy! <laughs> Carry bro!
Oğlum Brawl Stars oynadığınızda çift hesaplaşma oynamazsanız beni de çağırırsınız artık.
Aga geçen... Ops. Az önce dedim, o da tamam dedi. Sonra çift hesaplaşma oynayıp kapadık. Sinir krizi geçiriyordum ama bir dahakine çağıracağım, söz.
<laughs> Niye sinir krizi geçiriyordum ben?
Aga B oynuyordum. Bea ve Bea'nın
Ha.
Ezgi bir de çok vahşi oynuyor böyle. Her yere zıplaya zıplaya oynuyor. Ben korkuyorum.
Aa, işini biliyormuş bu arada.
<laughs> Aga öyle sen de öyle oynuyorsun. Ben support elemanım. Öyle supportken böyle elemanlarım uzaklaşınca darlanıyorum ben. Ömer bu arada şeyden sınavdan sonra şeyimiz geldi. E, Paladins e-sporumuz geldi acı.
Aa tamam. Olur valla.
Ben senin supportun olurum acı. Sen de full şu ismi A'la başlayan karakteri oynarsın.
Ama neyle başlayan?
A'la başlayan Androxus muydu lan? Hani
Kanka ben onu oynayamıyorum bu arada da. Önce bir net kafeye gidelim. Oyunu <laughs> oynayabileceğimiz evde.
<laughs> Aga benim P C'den iki üç parça RAM çıkarıp sana gönderebilirim istersen.
Olur vallahi biliyor musun?
<laughs> Oğlum şu an Atakan'ın P C zaten Atakan çok sıkıntı bir ekran kartı almıştı. Ee, o ups. Merhaba. Atakan zaten çok sıkıntı bir ekran kartı. Allah! Allah! <laughs> Atakan zaten çok sıkıntı bir ekran kartı almıştı. Ee, Tuna'nın da fanı kırık olduğundan dolayı şu an iyi... Oğlum tarihte ilk kez en iyi P C benim lan.
Nasıl ilk kez lan?
Aga eğer iki bin dokuzda tanışmış olsaydık iki bin dokuzun en iyi P C'siydi benim Acar. Nasıl hissettim de geldim? Nice.
Ben <laughs> ben de.
<laughs> Ekstra damage. Ömer öldüreceğim, ölme artık.
<gasps> Aa, seni sevdiğim dedim, herif beni gimpledi lan. Oğlum Artemis feci sinirlen. Adamlar comeback attı.
Abisine verdi. <laughs>
<laughs> Baba hareketlere bak. Gel gel.
Boru.
Brawlhalla yaşın ne kadar artarsa o kadar iyi oynuyorsun.
Tam tersi.
Aslında aynen.
Bak bu mu abimize?
Abi herif herifler tanrı oldu tanrı.
Lan.
Nice.
<coughs> Ödeşmiş olduk.
Korktun mu lan anart?
Bana ne oldu lan böyle? Güzel güzel.
Hayır, öyle duvara doge atmamalıydım ya.
Güzeldi güzeldi.
Çok kötü sattım.
Ben gidiyorum.
Bay bay. Oğlum bu ne? Herif sadece seyir atıyor ama oğlum bu ne? Ben bu herife karşı sinir krizi geçireceğim ya. Kla- klavyeyi kırdığını hissedebiliyorum.
Gel gel dön. Değişelim.
Ama Great Sword da bir ara mainliyorduk hacı yani şimdi Great Sword'a karşı oynamasını bilmiyor değiliz. Hayır sattım.
Yok aga. Sen satmadın.
Merak etme sana seni öldürmeyeceğim artık. Artık nasıl oynayacağımı biliyorum Edge'de.
Hop. Ben bilmiyorum. Hop.
Lan. <laughs> Herifi de öldürdü.
Adam mı gitti?
Aga herif beni gimplemeye çalıştı ama ben kendimi gimpledim. Herif de kendini gimpledi onun üstüne.
Vay, yıkılmadım, ayaktayım ben.
Nice.
<laughs>
Abi
Sen de böyle hissediyor musun?
aynen. <laughs> Öğrendin sonunda işlerim Ömer.
Oğlum niye kastı böyle? O ani bir drop.
Ya yetti artık ya. Aferin. At. Ulan.
Üf.
Adam o kadar şanslı ki. <laughs> Nice.
<laughs> Oğlum güzel lan.
Ama çok fazla şey var. Ee, adamlar çok rahat çıkabiliyor. O alan onun terimini bilmiyorum. Tamam, Magyar'ı çıkardım oyundan.
Yani bu oyun bizde o zaman.
Hadi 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 gel çekiç hadi. Üçlü çekiç. Hadi üçlü çekiç. Allah. Abi sadece seyir atacak ve kaybedeceksin. <laughs> O çekiç oynuyor diye biz de mi oynamak zorundayız lan? Bizim de skillimiz Edge'de abisi. Yani senin skillin Edge'de. <laughs>
Dursana bir Zero to Death deneyeyim.
Okey hacı. Kolay gelsin. Hadi burada spamlansın silah. Yedim belasını. Ne yapacaksın şimdi? Unarmed'da oynamayı bilmiyorsun. Geri zekalı. Bu taktiği çok seviyorum.
Ya
Takım arkadaşını salıp böyle <laughs> kenarda köşede mal mal takılıyorsun. Atakan'a öğreteceğim bunu. Feci iş yapar bunlar. Alan Ömer silahını kaybetmişsin.
biliyorum. Gerek yok ama.
Yetti artık ya, ne bu? Aa, sorry.
<clears throat>
Easy. Ah!
Ben buna easy yazarım bu arada.
Ben de bunu yazarım. Someday you'll find yourself. Aga geçen şey hani e, Titanic'in e, şey böyle flüt versiyonu var ya, troll.
Ha.
E, pewdiepie onu hani ondan bile beter bir şekilde çaldı onu. Ve copyright yedi video. <laughs> Ve hani altı saniye çaldı.
Harbiden mi?
Ama hani tek yaptığı şey böyle do dorasına ay, do, ne? Do notasına basmak. Aga bunları bu arada ezledik, kaybedemeyiz.
Kim kaybediyor oğlum?
Ben. Ha,
Kanka istersen sen Magyar'ı al hızlıca, ben de bunu alayım.
tamamdır. Bundan sonra biraz Magyar ya, Magyar hala yedi bin iki yüz. Lan araya nasıl düştü?
Aa, öldüm ya lan. Saçma.
Bum. Lan balına sokayım senin ya.
Abi ben öldüm abi.
Hayır Ömer. Scarlet.
Magyar elendi.
Çok iyi iş.
Ben de eğleniyorum. Uf. Magyar yine elendi.
Çok iyi iş.
İ- İzlersin, hoş oldu bu.
Okey. Ay. <laughs> Çarpsaydı kafayı yerdim. Magyar yine mi elendi?
Yok daha değil.
Magyar elensin mi?
Elenemedi ama hoştu.
Ama beni eleme. Onu eleyiversen.
Eledim.
<laughs> Nice. Magyar, bully time. <laughs> Oyunun en iyi silah katar. İyi. İyi. İki, twice katar. Twice katar. İyi, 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 iyi. Twice katar. Twice katar. İyi, iyi. Ne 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 Allah. <laughs> Ben elendim. Seni elerse yalnız maçı kazanır.
Hayır.
Tırı tı tı, tırı tı.
<laughs> Ay toksik tantı.
<laughs> Toksik olmuyor. V P.
Evet. <laughs> Hayır.
<laughs> Şerefsiz ya. Düşünsene ileride bu çipler mipler takılıyor. Ondan sonra sen kendin şarkı söylemeye başlıyorsun random ve copyright yiyorsun. O yüzden banka hesabından pıt elli T L'yi kapıyorlar.
Çitler mitler takılıyor derken.
Yani şu an Elon Musk bize çip takacak abi.
Ha ben çit anladım T ile.
Ha, yok o Minecraft'taydı.
Diyorum ne diyorsun?
Ay sattım. Ee, bunlar Ananda oynamayı bilmiyor.
Ve zero to death. Yediğim ilk hasar takım arkadaşımdan. Ondan sonra aptal mayından.
<laughs>
Bana bak bak takım arkadaşımın etrafında nasıl manevralar alıyorum. Bir de Ömer'e bak. Bak. Bak hala hiç sana vurmadım. Bak.
Kurtarsana lan beni. Böyle aptal aptal atar yapıyor.
Allah sattım. Hayır. Tüm onurum yok oldu.
Yeah motherfucker.
Yeah motherfucker, yeah motherfucker, nah, yeah motherfucker, yeah motherfucker, nah.
Sen bana bomba atamazsın. Ben kendime bomba atarım. Gel lan. Yiyor mu lan? Ye yemedi. Boru.
Oh baby. A triple. Ay thank God. Beni boş verdiler. Peki adam bana karşı edge'de olmamak için <laughs> her şeyi kabullenmesi. Ama adam az önce de şeydeydi, alttan gitmeye karar verdi dedim.
Çok saçma.
<laughs> No.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Maçta böyle baya manyak bir şeyler falan yaptın. Gördüm ben seni ama hasarlarımız arasında çok bir fark yok ve aynı şeyde kill almışız.
Aynen ya, ben bir yerde gimp mi yaptım?
Çok
Ha, bir yerde güzel bir gimp attım. Adam böyle Grand Panda attı, tam üstüne koydum böyle.
olabilir. Çok tuhaf bir maçtı.
Sağ Artık güzel bir Sentinel skin'i gelsin ya. E President Obama oyunda nerede Biden, nerede Trump?
<laughs> Kanka onlar hala haklarını
<laughs> Brawlhalla haklarını.
koruyor.
Trump White House'da saklanıyor. Allah. Sentinel'den daha iyi tek Katar hero'su. Asuri. Bu arada Sentinel yüksek ihtimalle oyunun en kötü Katar hero'su olabilir.
Ne oluyor lan?
Signature'ları çok vasıfsız da ben seviyorum ya.
Nasıl? Yok be, kötü değil o kadar.
Oğlum diğerlerine kıyasla çok kötü. Ondan sonra da tah- ben şey derdim. E, Lucian derdim. Çok çünkü hani e, signature'lardan, statlardan kaybediyor. Özellikle Sentinel ve Lucian statlardan çok kaybediyor da. Lucian en azından şey var, speed var. Sentinel'de defans var gibi ama tam yok.
Bomba.
Hex Pivot'u öldük yine ya.
Oğlum kendimi sen sandım, öldüm.
Sidra'nın acaba şeyini, Neutral Sig'ini nerflemek mantıklı mı? Ya apayrı bir
Bu arada
avantaj veriyor diyecek.
ben,
Ay kusura bakma ya. Gelmeliyim.
yok yok ben sattım bu maç. Çok her şeyi yedim ya.
Ay side sig atmasaydın yakalayamayacaktı. Anand yaklaşmamalıyım. Hello.
Pardon.
Yok yok. Ay çok özür dilerim. Aa. Okey okey no problem. En azından sen sandın. Nice. Nice. Nice.
Bu arada ben herhangi ufak bir şeye ölebilirim.
Umarım benden olmaz o ufak şey. Ee, Sidra'ya Zero to Death attım. E tabi ölmedi de. Zero to Near Death Experience.
Hop.
Süpersin.
Değerlendirdim.
Şimdi ben sadece Storm'u ilerle. Geride dur, geride dur. Ölme yeter. Bak sadece kaç, sadece kaç.
Tamam. <laughs> Kaçıyorum.
Damage vermen cidden umurumda değil. Hayatta kalır, hayatta kalırsan garanti kazanırız. Dikkat et, Neutral Sig'i hep değerlendiriyor.
Canım mor. Aa, senin bir canın daha varmış. Ben de canlarımız aynı diye vurmaya çalıştım o, o zaman.
Evet oğlum. O yüzden şey diyorum. Bakalım canı yeterli mi?
Hop.
Nice.
Boru, boru, boru.
<laughs> Feci dodge taktiği.
Eh, korkunç.
Lan o nasıl değdi? Ölme.
Weapon Star atabilirsen diyecektim. Adamın direkt eline spawnlandı. Hayır Ömer.
Hayır, öldüm.
No problem.
Helal.
Oh, heyecanlı.
In this world I loathe, I'm sure they'll do fine without me.